Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün marketten aldığım dünya en eski sakızı diyebilirim. Bunu deneyeceğiz. İki tane aldım. Birisini açtım. Şöyle küçük bir tane ısırdım. Çok eski, böyle görüntüğüne bakmayın. İçinde böyle kırmızı bir şey var. Çok eski. Her neyse. O zaman deneyelim. Ben deneyip göstereceğim. Hmm, hmm, hmm. Çok eski. Isırdım, hepsini birden atarım, ölürüm. Çok kötü. Böyle bir beş dakika falan. Yani beş dakika falan. Çok eski ve acılığını veriyor. Şimdi hepsini atacağım. Ama içinde bir şey var diyordu da. Doğru mu? Şöyle bir şey var da. Neyse, bakıyoruz. Hmm. Bakın doğruymuş. Evet. Onun tadına bir bakalım. Onun tadı da çok güzel. Şöyle kırmızı bir şey. Her neyse, ben şimdi ağzıma tümünü atıyorum. Ay. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ay. Hmm. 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 Bunun pembesi falan da vardı. Ay, hala eski ağzımda. Böyle bir şey işte. Markası Toy Box. Yok. Markası Toy Box mu? Ha, neyse. Adı ise Score Eski Göz. Öyle bir şey var. Bence eski yüze eski yüz bin basar. Eski yüz daha iyi ya. Her neyse. Ya ben gerizekalıyım. İkisini birden atardım. Burada bunlar bir T L. Hmm, eski yüzler de bir T L. Yani böyle ekran çok şey yapınca büyük gözüküyor olabilir. Ama uzaktan küçük. Bu kadar. Uy. Ha, ekrandan niye böyle bu renk gözüküyor? Aa! Bunu da bana kuzenim gösterdi. Evet arkadaşlar. Tabii çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ay, ne diyecektim? Ha, her neyse, görüşürüz.